Akaşik Kayıtlar, Bölüm bir. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Akaşik kayıtlar terimi her türlü ruhani çevrede yaygın olarak bilinmektedir ve tüm yeni çağ hareketlerinin gelişinden bu yana çok daha popüler hale gelmiştir. Her ruhani liderin, bilgi adamın ya da kadının, şamanın ya da onlara ne demek isterseniz deyin, akaşik kayıtların ne olduğuna dair kendi kişisel kavramları, yorumları olmasına rağmen, hepsinin ortak bir temel kavramı vardır ve ne anlama geldiklerine dair farklılıkların ortaya çıktığı yer derin ayrıntılardır. Bu videoda akaşik kayıtların ne anlama geldiğine dair kişisel yorumumu, bu kavramı kendi kaynaklarımdan onlarla ilgili olabilecek bildiklerimle nasıl ilişkilendirdiğimi, onları nasıl öğrendiğimi ve aynı ismi kullanmadığımı paylaşacağım, çünkü bu isim tamamen insana ait gibi görünüyor. Benim durumumda bunun tam bir karşılığı yok çünkü benim kültürümde akaşik kayıtlar gibi bir şeyle ilgili olabilecek şeyler çok daha büyük ve çok daha geniş fikir ve kavramların bir parçasıdır. Dünyada webde bulunan temel kavram şunu belirtiyor ve ben de alıntılıyorum, bizim kültürümüzde akaşik kayıt, zamanın başlangıcından bu yana meydana gelen tüm olayların, eylemlerin, düşüncelerin ve duyguların resimsel kayıtlarının veya anılarının bir derlemesidir. Bundan sonrası benim ne olduklarına dair yorumumdur ve söyleyeceklerim diğer insanların söyledikleriyle örtüşebilir ya da örtüşmeyebilir. Akaşik kayıtların ne olduğuna dair genel kabul gören tanıma gevşek bir şekilde katılıyorum. Ancak kendi kavramlarım için bu ismi kullanmazdım. Dünyada olduğu gibi insan zihni büyük ölçüde fiziksel beyne bağımlıdır. Çünkü zihin materyalist terimlerle düşünmeye zorlanır. Burada var olabilecek tek şey fiziksel olarak kanıtlanabilen şeylerdir. Hatta bilimsel bir şekilde. Dolayısıyla ruh, sınırlılıkla karakterize edilen bir alemde yaşamayı deneyimleyebilir. Bu nedenle de beş ya da altı duyusunun algılama alanı ve beynin bu duyuların kendisine verdiği bilgileri işleme yeteneği dışında kalan hiçbir şeyi işleyemez. Bu nedenle zihin, maddi dünyanın var olan her şey olduğunu düşünmeye başlar. Dünya gibi maddi ya da materyalist bir alemde yaşamanın en önemli özelliklerinden bazıları, her şeyin bir başlangıcı ve dolayısıyla bir sonu olması gerektiğini ifade eden kavramlardır.
Sonsuzluk gibi daha yüksek kavramlar, bir şeyin her zaman var olduğu ve her zaman var olacağı fikrinin yanı sıra sonsuzluk, mekansızlık, mesafesizlik ve zamansızlık kavramlarını kavramak çoğu kişi için zor, hatta bazıları için imkansızdır. Fiziksel beyin sadece bir anten, ruhun algılarını yaşayanların dünyasına getiren ve onları kendi kurallarıyla sınırlayan bir tercümandır. Ama biz beden değiliz. Bizler geçici, sınırlı bir deneyim yaşayan sonsuz, zamansız ruhlarız. Tüm ruhlar başka kuralların var olduğu daha yüksek alemlerden gelir ve maddi dünyadakilerin çoğu orada geçerli değildir. Onlar zamanın olmadığı ya da en azından ruhun titreşimine bağlı olarak doğrusal olmadığı bir alandan gelirler. Bir ruh, bedenin içinde değildir, sadece maddi alemlerin bakış açısından onun aracılığıyla çalışır. Ruh, zamanın doğrusal olmadığı yüksek yerlerden gelir ve bu da ne zaman, neyin neyden önce geldiğine dair kavramların çözüldüğü ve orada geçerli olmadığı anlamına gelir. Şimdiye kadar var olmuş olan tüm düşünceler, kavramlar ve fikirler bu yüksek alemlerde her zaman var olacaktır. Onlar her zaman oradadır. Bir fikrin geçmişten, şimdiki zamandan veya gelecekten geldiği düşüncesi yalnızca yaşayanların dünyasının, maddi dünyanın bakış açısından bu şekilde yorumlanabilir ve geçmişin, şimdiki zamanın veya geleceğin olmadığı yüksek alemlerin bakış açısından geçerli değildir. Var olmuş ve var olacak tüm düşüncelerin yer aldığı ve çok yüksek titreşimlere sahip daha yüksek varoluşsal alemlerde bulunan muazzam kütüphane veya veri bankası, benim akaşik kayıtlar olarak yorumladığım kısımdır. Nihai olarak, mümkün olan en yüksek bilinç noktasından ve kaynağın kendisinin farkındalığından varoluşun, kaynağın kavranması imkansız bir birlik olması nedeniyle hiçbir seviyesi olmamasına rağmen, yine de varoluşsal alemleri ve onların bilinç seviyelerini gözlemleyebiliriz, tabii ki onları sınırlı bakış açılarımızdan tanımlarsak. Bunun bir örneği, ortak bir frekansa ve titreşime sahip olan tüm ruhların paylaştığı ortak veri havuzu olan ve akaşik kayıtların bir seviyesi olduğu da söylenebilecek olan kolektif bilinç dışı olabilir. En nihayetinde, her bir duyarlı ruh için tek bir varoluşsal yoğunluk vardır, çünkü her biri gerçekliği farklı bir şekilde algılar ve yorumlar. Yine de, böyle bir varoluşsal yoğunluğu veya alemi bir grup benzer düşünen ruhun hemfikir olduğu şeylere kadar genişletebiliriz. Bunlar, bir grup ruhu varoluşsal alem dediğimiz ortak bir deneyime kilitleyen algı anlaşmalarıdır. Ortak bir deneyim, evet, ama asla tam olarak aynı deneyim değil. Gerçekliği nasıl yorumlayacakları ve ona nasıl bir anlam yükleyecekleri konusunda birbirleriyle hemfikir olan bu benzer düşünen ruhlar grubu, frekans ve titreşimlerine uyan kavramlar, anlaşmalar ve fikirler grubu olan kolektif bir bilinç dışı yaratır. Dolayısıyla kolektif bilinç dışının her seviyesi için, her varoluşsal alem için bir akaşik kayıt seviyesi olacaktır.
Ve her bir varoluşsal alem yalnızca bir algı aralığıdır, bir ruhun ya da bir grup ruhun sahip olduğu bir farkındalıktır ve kim olduklarının, tüm bireysel ve kolektif düşünce ve fikirlerinin bir yansımasıdır ve gerçekte hem bireysel hem de kolektif olarak kendilerinin bir aynasından başka bir şey olmadığı halde, sanki içinde yaşadıkları dış dünyaymış gibi algılarında kendilerine geri döner. Telepatik alanlar kavramının, aynı adı taşıyan videomda anlattığım gibi, burada anlattığımın bir başka yorumudur. Benzer düşünen insanlardan oluşan bir grubun tüm üyeleri, her bir birey tarafından kendi düşünceleri olarak da yorumlanan bir grup zihniyle, birbirleriyle her zaman kavramları paylaşırlar. Algı ve gerçekliği nasıl yorumladığımıza dair anlaşmaları paylaştığımız bu grup zihni olmasaydı, iletişim kurmamız mümkün olmazdı. Her iki tarafın da sahip olduğu bilgiyi paylaşmaya başlayabileceğimiz ortak bir zemin olması gerektiğinden, siz benim sözlerimi anlayamazdınız ve ben de sizinkileri anlayamazdım. Buraya kadar söylediklerimin hepsi, her zaman akaşik kayıtlara eriştiğimiz anlamına geliyor, çünkü düşüncelerimiz ve duygularımız fiziksel bedende değil. Her ne kadar onlara tepki verse de, daha yüksek varoluşsal alemlerde bulunuyorlar ve bedene yalnızca beyin anteni ve filtresi aracılığıyla geliyorlar. Akaşik kayıtlar bilgisinin son derece telepatik bir şekilde paylaşıldığı yer bu yüksek alemlerdir. Çünkü tüm telepati de aynı şeyin bir parçası olarak oradan gerçekleşir ve çalışır. Bu evrendeki her şey ve onun tüm varoluşsal seviyeleri ve alemleri frekans ve titreşim yoluyla çalışır. Onlar her şeydir. Madde diye bir şey yoktur, çünkü bu sadece zihnin bir başka illüzyonudur, ne kadar zorlayıcı bir illüzyon olsa da. Aynı zamanda fikirler olan tüm titreşim ve frekans kalıpları tüm seviyelerde ve varoluşsal alemlerde ve bunların yoğunluklarında mevcuttur. Yine de tüm duyarlı ruhlar tüm bu bilgilere erişemez, çünkü bu istenen bilgiyle titreşimsel olarak denk gelme meselesidir. Tüm bilgiler her zaman oradadır, erişilmeye ve kullanılmaya hazırdır. Ancak, bu bilgilerin görülmesi ve erişilmesi her bir bilinçli ruhun farkındalık düzeyine bağlıdır. Bu ruh verileri yorumlamalı ve onlara anlam vermelidir ve bunu da ancak söz konusu ruhun daha önce anladığı şeylere bağlı olarak yapabilir. Başka bir deyişle, aradığınız bilgi parçasıyla titreşimsel olarak uyumlu olmalısınız. Çünkü yalnızca titreşimsel olarak uyumlu olduğunuz akaşik kayıtlardaki bilgi seviyelerini görebilir ve bunların farkında olabilirsiniz. Bu video için bunu daha derinlemesine ve akaşik kayıtlara nasıl erişileceğini açıklayacağım ikinci bir bölüm daha hazırlayacağım. Bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür eder, bir dahaki sefere burada görüşmeyi dilerim. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.